Değerli 12. sınıf öğrencileri, 2. dönem 2. kimya ortak yazılısının 1. senaryo sorularını hep beraber çözeceğiz. Birinci senaryo sorularımızda 10 tane sorumuz var. Karbon kimyasına giriş ünitemizden hiç sorumuz yok. Organik bileşikler ünitemizden ise 9 sorumuz var. Ve son ünitemiz enerji kaynakları ve bilimsel gelişmelerden bir sorumuz gelecek. Hidrokarbon türlerini ayırt ederden bir soru. Basit alkanların adlarını, formüllerini, özelliklerini ve kullanım alanlarını açıklardan bir soru. Basit alkenlerin adlarını, formüllerini, özelliklerini ve kullanım alanlarını açıklar kazanımından bir soru. Basit aromatik bileşiklerin adlarını, formüllerini ve kullanım alanlarını açıklar kazanımından bir soru. Organik bileşikleri fonksiyonel gruplarına göre sınıflandırır kazanımından bir soru. Alkolleri sınıflandırarak adlarını, formüllerini, özelliklerini ve kullanım alanlarını açıklar kazanımından yine bir soru gelecek. Karbonil bileşiklerini sınıflandırarak adlarını, formüllerini, özelliklerini ve kullanım alanlarını açıklar kazanımından yine bir soru. Karboksilik asitleri sınıflandırarak adlarını, formüllerini ve kullanım alanlarını açıklar kazanımından bir soru. Esterlerin adlarını, formüllerini ve kullanım alanlarını açıklar kazanımından bir soru gelecek. Fosil yakıtların çevreye zararlı etkilerini azaltmak için çözüm önerilerinde bulunur. Alternatif enerji kaynaklarını tanır kazanımlarından da yine bir sorumuz gelecek. Birinci senaryomuzda bütün sorularımız basit bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik sorular olacak. Birinci sorumuza başlayalım. Hidrokarbonları sınıflandırınız, 10 puanlık bir soru. Hidrokarbonları kendi arasında ikiye ayırabiliriz. Bunlar aromatik hidrokarbonlar ve alifatik hidrokarbonlar. Alifatik hidrokarbonları da yine kendi arasında ikiye ayırabiliriz. Doymuş hidrokarbonlar ve doymamış hidrokarbonlar. Doymuş hidrokarbonlar arkadaşlar alkanlar grubunu temsil eder. Doymamış hidrokarbonlar ise içerisinde pi bağı bulunan hidrokarbonlardır. Bunlar da alkenler ve alkinlerdir. İkinci sorumuza geçelim. Pentan ve 2,2-dimetilpropan bileşiklerinin molar yanma entalpileri sırasıyla eksi 3284,4 kJ bölü mol, eksi 3263,4 kJ bölü mol olduğuna göre hidrokarbonların molar yanma entalpisi ve temas yüzeyi arasındaki ilişkiyi yorumlayınız. Arkadaşlar öncelikle bize verilen bileşiklerin açık yapılarını bir yazalım. Pentan düz bir yapıya sahip 5 karbonlu alkandır.
Pentan bileşiğimiz. Bunun molar yanma entalpisi arkadaşlar eksi 3284,4 kilojül bölü mol. 2,2 dimetil propan yazalım. Öncelikle 3 tane karbonumuz. Sıralandıracak olursak 1, 2, 2'ye 2 tane metil grubu bağlı. Bu da arkadaşlar 2, 2 dimetil propan. Bunun molar yanma entalpisi ise eksi 3263,4 kilojül bölü mol. Arkadaşlar burada gördüğümüz üzere pentan ve 2,2 dimetil propan aynı karbon sayılı alkanlar. Ancak aradaki fark 2,2 dimetil propanın dallanmış halde olması. Dallandığı için de molar yanma entalpisi arkadaşlar diğerinden yaklaşık 20 kilojül bölü mol daha düşük çıkmış. Bunun nedenini şöyle açıklayabiliriz. Dallanma arttıkça temas yüzeyi azalacaktır. Bu nedenle molar yanma entalpisi de azalır şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Alkenlerin ilk üyesi olan etilenin gıda endüstrisindeki kullanım alanlarına örnek veriniz. Şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Meyvelerin olgunlaştırılmasında kullanılır. Bunun nedeni arkadaşlar çabuk bozulan meyveler olgunlaşmadan toplanır. Çünkü rafta, halde çürümesini istemezler, erkenden toplanır. Ancak bunu tüketicinin alması için de rafta olgunlaştırılması gerekiyor. Hallerde bu meyvelerin üzerine etilen gazı püskürtülür ve meyvelerin olgunlaşması sağlanır. Evet, bu şekilde örnek verebiliriz. Dördüncü sorumuza geçelim. Anilin, toluen ve fenol bileşiklerinin yapısını çiziniz demiş. Arkadaşlar, üçünde de benzen halkası olacak. Öncelikle benzen halkalarını çizelim.
Anilinde arkadaşlar benzen halkasına NH2 grubu bağlıdır. Bu anilindir. Tolüende ise metil grubu bağlıdır. Toluen. Fenolde ise arkadaşlar hidroksit grubu bağlıdır benzen halkasına. Bu da fenoldür. Beşinci sorumuza geçelim. Alkollerin ve eterlerin fonksiyonel grubu nelerdir? Arkadaşlar alkollerin fonksiyonel grubu hidroksittir. Eterlerin fonksiyonel grubu ise hidroksitteki hidrojen yerine bir alkil grubu bağlıdır ve buna alkoksi fonksiyonel grubu denir. Alkoksi. Altıncı sorumuza geçelim. Üzüm, elma gibi meyvelerin yapısındaki şekerin fermentasyonu sonucu oluşan etil alkol, kozmetik, otomotiv, sağlık sektörlerinde geniş kullanım alanına sahiptir. Bu bileşik kardiyovasküler sistem ve karaciğer rahatsızlıklarına, beyin hücrelerinde sinir hasarına ve neredeyse tüm organlarda hastalıklara sebep olabilir. Ayrıca ölümcül otomobil kazalarının çoğu alkollü sürücülerden kaynaklanır. Alkol kullanan annelerin bebeklerinin zihinsel engelli ve prematüre doğma ihtimali de oldukça yüksektir. Etil alkol, organik bileşiklerin alkoller sınıfına yer alır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi alkol değildir gerekçesiyle açıklayınız. Arkadaşlar burada 4 tane bileşimiz verilmiş. Öncelikle ikincisinden başlayalım. Buradaki bağlardan bir tanesi pi bağı. Alkollerde pi bağı olmayacağı için bu bileşiğimiz alkol değildir. Dördüncü bileşiğimizde de yine bileşiğimizde iki tane pi bağı var. Bu nedenle bu da alkol değil. Unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Alkollerde pi bağı olmayacak. Birinci bileşiğimize baktığımız zaman hidroksi grubunun bağlı olduğu karbona arkadaşlar başka bir hidroksi ya da fonksiyonel grup bağlanmayacak. Eğer bağlanırsa bu da alkol sınıfına yer almaz. Burada flor halojenini görmekteyiz. Bu nedenle bu da alkol değil arkadaşlar. Alkol değil. Tekrar ediyorum. Hidroksitin bağlı olduğu karbona başka bir hidroksit ya da fonksiyonel grup bağlı olmayacak. Buradaki hidroksitin bağlı olduğu karbona başka bir hidroksit daha bağlı olduğu için bu nedenle bu da alkol değildir arkadaşlar.
7. sorumuza geçelim. Aşağıda formülleri verilen aldehit ve ketonları IUPAC sistemine göre adlandırınız demiş. Arkadaşlar fonksiyonel grup en küçük numarayı alacaktı. Sağdan gidersem 1, 2, 3 numaradan geliyor. Soldan gidersem 1, 2, 3, 4 numaradan geliyor. Bu nedenle sağdan numaralandırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 5 numaraya 2 tane metil grubu bağlı. Bu nedenle 5, 5, dimetil. Arkadaşlar çift bağlı oksijenimiz 3 numaralı karbonda bulunduğu için bunun yerini belli ediyoruz. Ve kaç tane karbonumuz varsa bu zincirde 6 hekzan. Keton olduğu için de hekzanon diyoruz. 5,5 dimetil 3 hekzanon. Burada arkadaşlar aldehit grubumuza bir fenil grubu bağlı. Bu nedenle fenil, aldehit grubumuzda tek karbon olduğu için metan ve sonuna aldehitin al son eki gelecek. Fenil metanal. Burada arkadaşlar çift bağlı oksijenin olduğu gruba 1 numara verirsek 1, 2, en uzun zincir yukarıdan devam ediyor. 3, 4 şeklinde gidecektir. Burada 2 numaralı karbonumuza hidroksi ve metil grubu bağlı. Hidroksi alfabetik sırada metilden daha önce geldiği için önce hidroksiden başlayacağız. 2 hidroksi, 2 metil, 4 tane karbondan oluşan bir zincir olduğu için bütan ve burada arkadaşlar aldehit yapısını görüyorsunuz. Bütanal diyeceğiz. 8. sorumuza geçelim. Aşağıda formülleri verilen karboksilik asitleri IUPAC sistemine göre adlandırınız demiş. Arkadaşlar karboksil grubu en küçük numarayı alacak şekilde başlıyoruz. Bu nedenle 1, 2, 3, 4 şeklinde olacak. Burada 3'e alken bağlı olduğu için ve 4 karbonlu olduğu için 3 büten diyeceğiz ve sonuna oik asiti ekleyeceğiz. 3 bütanoik asit. Burada arkadaşlar simetrik bir karboksilik asit görüyoruz. Aşağıdan da başlayabilirsiniz. Yukarıdan da. Yukarıdan başlarsak 1, 2, 3, 4 şeklinde gelecek. 2 ve 3'e hidroksi grubu bağlı olduğu için 2, 3 dihidroksi bütan Dioik asit. İki tane asit olduğu için dioik asit diyebiliyoruz arkadaşlar. 2,3 dihidroksi bütan dioik asit. C şıkkına gelelim. Burada yine karbona 1 numarayı verdik. 2, 3, 4 ve 5 şeklinde gidecek. 3 numaralı grubu arkadaşlar metil grubu bağlı. 3 metil, 5 karbonlu bir zincir olduğu için pentanoik asit. Bu şekilde IUPAC sistemine göre adlandırabiliriz arkadaşlar. 9. sorumuza bakalım. Aşağıda formülleri verilen esterleri IUPAC sistemine göre adlandırmamızı istemiş. Arkadaşlar burada öncelikle tek bağlı oksijene bağlı olan grubun alkil ismini kullanacağız. Daha sonra ise çift bağlı oksijenin olduğu taraftaki grubun alkan ismini kullanacağız. Sonuna da OAT ekleyeceğiz. Burada sağ tarafta izobütülü görüyoruz. İzobütil. Sağ tarafta ise iki karbonlu görüyoruz. Bu da etandır. Sonuna da OAT ekliyoruz. İzobütil etanoat. Burada tek oksijenin tarafına metil grubu bağlı. Bu yüzden metille başlıyoruz. Metil ve karbonun olduğu tarafa fenil halkası bağlı. Buna da benzen diyeceğiz. Fenil, metil, benzoat şeklinde gelebilir. Burada arkadaşlar tek oksijenin olduğu tarafa siklobütil grubu bağlı. Bu nedenle siklobütil. Diğer tarafta ise 5 karbonlu halimiz var. Pentanoat şeklinde adlandırabiliriz. 10. sorumuz. Tüketildikçe yerine yenisi konamayan enerji kaynakları nelerdir? Arkadaşlar bunlar 4 tane şeklinde sınıflandırabiliriz. Öncelikle doğalgaz. Bir diğeri kömür. Bir diğeri arkadaşlar petrol. Ve sonuncusu da nükleer enerji. Bu şekilde sıralayabiliriz. Değerli öğrenciler, şimdiden sınavlarınıza başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.